Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, Minecraft Create Ultimate Selection on birinci bölümüne sizlerleyim. Son bölümde artık Create'in tüm malzemelerini yapmıştık. İşte mikseridir, e, konuşlandırıcısıdır, pres makinesidir gibi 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 yani. Her şeyi buraya yaptık. Artık temel olayları hallettik. Temel işlerimiz bitti. Şimdi bizim yapmamız gereken şey ee, neredeydi o? Burada mıydı? Neredeydi lan bu? Heh. Bizim yapmamız gereken şey, yani benim yapmak istediğim şey jetpack. Jetpack yapmak istiyorum. Yapımı da o kadar zor değil. Hani pirinç külçesi istiyor, dişli istiyor, muhafazalı fan istiyor, Steam Engine. Ee, bunu o Steam Engine pirinç levha, bakın pirinç levha dördüncüyü de istiyor artık. Onun haricinde bir de artık e, şöyle yapalım. Refined Storage, Storage desek çıkarttı zaten. Ee, wireless grid şu. Bir de bunu yapmak istiyorum bu bölümde. Bu bölümki hedeflerim bunlar. Ee, jetpack'i yapma, yapmamdaki amaç, şimdi build yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Mesela şöyle bir build yaptığımızı varsayın. İşte bu blok koyup teker teker çıkıyoruz yukarı. Sonra tekrar kırmaya uğraşıyoruz. Onun yerine direkt uçacağız. Yanlış hatırlamıyorsam zaten kömür istiyordu. O da çok bir şey istemiyordu. Şöyle bir sıkıntım <laughs> var ama. Şimdi bakın sol üstte F P S'im yazıyor. yetmiş dokuz seksen şu an F P S'im ne güzel değil mi? yetmiş dokuz seksen. Şöyle şuraya bir dönüyorum. altmış bir. Sonra tekrar kendine geliyor ama. Burada işte çok dişli mişli bir şeyler döndüğü için muhtemelen direkt böyle bir F P S düşüşüne yol açıyor. Videoda kötü çıkıyorsa kusura bakmayın ama böyle hemen çok nadiren, yani nadiren dedim, hemen bir iki saniye sürüyor, hemen geçiyor. Çok bir etkileyeceğini zannetmiyorum. Yine de kötü gözüküyorsa kusuruma bakmayın. Ayrıca bir başka yapacağım şey de artık şu e, odun farmını tam otomatik hale çevirmek. Bunların arkasına şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane konuşlandırıcı yapmam gerekiyor. beş tane konuşlandırıcıyı yapayım. Hedefimdeki şeyler bunlar. Şimdi grid dedik. Grid. Wireless grid.
Fluid grid değil, normal grid. Öyle bir kötü bir anımız var. Konuşlandırıcı. Ee, ayrıyeten bir de jetpack. Copper'ı var, andesite'i var, burası var. Brass en iyisi sanırım. İçine su da alıyor, fuel de alıyor. Ee, Space in air. Maksimum yirmi sekiz blok mu çıkıyorsun? Yani su ve yakıt koyarsan bir de tank yapmamız lazımmış bunu. Tank with cold or water book. Jetpack. Jetpack. E, bu da jetpack. Neyse ben bir önceki bölüm, bir önceki bölümde diyorum. Bir önceki işte modlu şeyimde, e, video çekmiyorken çok öncelerden onu yapmıştım. Onu yapacağım. Yani biraz jetpack. İlk önce wireless grid'i bir halledelim. Al. Ender incisi istiyor. Al şöyle. Bu da tamam. Daha sonra bunun için bir tane diamond şuna ihtiyacımız var. Şuna ihtiyacımız var. Bunun, bundan da buna ihtiyacımız var. Bunu bir de pişirmemiz gerekiyor hemen. Pişirelim şurada. Salla. Ee, birden fazla yapayım diyecektim. Pişsin diyecektim de. Bu kadar yapabildik. Sorun yok. Şöyle, hop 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 yanlış. Normal grid. Ya gri grid grid. Şunu bir yapalım biz ilk önce. Bunun için bu lazım. Aynen. Allah Allah, dalga mı geç ha? Bir tane de altın lazım. Of, ipimiz de yok. Aa, o ip, ip de yok. Ha, yünü ezince ip çıkıyor, tamam. Hemen halledeyim ben o malzemeleri de. Yaptım malzemelerini. Hı. Çıkmadı. Yaptım diye çıktı sesim. Pardon. Ee, hop. Bir bununla ihtiyacımız var. Yapmamışım tam. Daha sonra ah. Heh. Grid al sana grid. Sadece şu eksik, tamam. O da artık tamamdır.
Al sana grid. Network no found. Ee, there is no wireless transmission range. Şey yok bunun büyük ihtimal. Şarjı yok. Şarj nasıl edeceğiz peki biz bunu? Şarj istasyonu gibi bir şey var mı? Şarj istasyonu gibi. Aman. Bizim crafting grid yapmamız lazım. Of. Neyse. Şunu bir kırmam lazım. Bunu nasıl şarj edeceğim hocam? Allah Allah. Hallederiz o şeyi. O önemli değil de şarj edeceğimi bulamadım. Şu an bunun gücü yok. Güç lazım buna. There is no wireless transmitter in range. Ben şunu bir ayarlayayım. Evet. Ee, şimdi wireless crafting grid'i hallettim. Bir de wireless transmitter yaptım. Çünkü bu etrafa şey e, yani bağlantı sağlayabilmemiz için şey gibi düşünün. Bunu modem gibi düşünün. Şimdi sağ tıkladığımızda the wireless crafting grid is out of energy diyor. Enerji sağlamak için de şöyle charger diye bir şey yaptım ama bu e, tamamen başka bir şey yani. İşimize yaramıyor maalesef. Onun yerine gidip e, şöyle bir mod indirdim. Charging Gadgets diye. Kömür bloğu istiyor. Al şöyle kömür bloğunu. Bunu da hallettik. Şimdi bana cable, e, hop, kablo. Ha. Charging station. Şimdi böyle e, buradan enerji alalım.
Oluyor mu? Evet. Oha, bir milyon R F mi? Oo, o kadar yapamaz ki ya. Bak içindeki tüm enerji bitirdi şu an. bir milyon R F ne lan? Her neyse. Heh, tamam. Shift sol tık yaptım. Wireless Crafting Grid'imiz hazır. Açıyoruz ve gördüğünüz gibi buradayız. Artık istersek e, ebesinin hörekesinde olalım tabiri caizse. Crafting Grid'le bir şeyler yapabiliriz. Tabii öyle dediğime bakmayın, o kadar da uzağa etkilemiyordur muhtemelen. Belli bir alanı, belli bir sınırı vardır. Mesela şuraya e, ne lan bu, tuğla değil mi? Bu taş tuğla. Tuğla la, tuğla lazım. Bir tane tuğla lazım. Aldım hemen. Gördünüz mü? Hiç yukarı gitmeden hallettim. Oo. Ya dönüyorsun değil mi? Aman dön bak, senin enerjine ihtiyacımız var. Bunu doldurmak çok uzun sürer. Her neyse. Şimdi birinci işimiz bitti. Konuşlandırıcı yapmamız lazım. Konuşlandırıcı için de beş tane ihtiyacım var. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle al. beş tane de elektron tüpüne ihtiyacımız var. Glue kuvarsına ihtiyacımız var beş tane. Redstone'um bitti. Vay anana avradına. Redstone nasıl yapacağız ki? Eyvah eyvah. Notablo. Notablo bu da kuvars istiyor. Valla bundan önceki bölümlerde gidip kasmıştım ama şimdi gidip kasmak da biraz zahmetli geliyor açıkçası. Piston falan için de gerekiyor değil mi? Evet. dört zümrüte saat satıyor. Ben saat mi satıyorum? Bakalım. Saat satan var mı? Ha, bunu açmışım en son zaten. Hmm, benim gidip kuvars kasmam lazım hemen. Sonunda döndüm eve. Madende şöyle bir şey buldum. Bunny Hoppers diye. Ee, fall damage'i iptal ediyor sanırım. Şuraya çıkabilir miyim? La hadi be. Tamam tüh. Yani fall damage çok az. Hiç yok. Öyle diyeyim size. altmış dört artı otuz altı tane redstone <laughs> buldum. Ha, diğer hasılat da bu şekilde. Yani redstone'dan çok başka şeylere yöneldim. Hemen şu üstümü bir boşaltayım. Büyülü altın elma da buldum. Hepsini atalım buraya.
beş tane gördüğünüz gibi konuşlandırıcı yaptım. Şimdi seni durduralım. Ee, arkasına iki tane daha eklesem çok iyi olur. Şu, e, ne bunun adı? Fıçıdan. Aslında, aslında şöyle yapalım. Komple değiştirelim. Aklıma başka bir fikir geldi. Evet, aklımdaki fikri uyguladım. Son bir kez daha şöyle yapalım. Her taraf umarım birbirine bağlanmıştır. Şimdi gördüğünüz gibi konuşlandırıcıları bu şekilde buraya koydum. bir, iki, üç. Ha. Ama buraya birden fazla şey, bak ilk şeyleri göndermiş. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. Evet, böyle sıralı sıralı bir ladin üç meş, iki ladin üç meşe şeklinde devam edecek. Evet, gördüğünüz gibi altmış dört altmış dörtte drawer'ları koydu. Bir tane demir upgrade, bir tane altın upgrade. Yani şu an on iki stack, yani doksan altı stack her birinden şey taşıya, taşıyabilmesi lazım. Bakalım öyle mi? Ee, hepsini bırakmış. Bunun sayısını göstermenin bir yolu vardı ya. Neydi bunun? Drawer. Drawer'ların yazısını gösterebileceğimiz bir şey vardı. Neydi o ya? Unuttum valla. Void miydi? Vallahi hatırlamıyorum ya. Kullanırdım ben bunları, hatırlar, hatırlardım aslında da. Ha, gerçi bunların anahtarları falan oluyordu. Bu buraya yazalım. Hı. Hı. Hah, şu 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 şu. Hemen onu yapalım. Bunun da range'i çok kısa ya. Niyeyse. Herhalde şu transmitter'dan bir tane daha yapmamız gerekecek. Al şundan. Al bundan. Ver bunu. Tamam. Quantif K. Şimdi üstündeki ne kadar olup olmadığını göreceğiz. Evet. Ama altmış dört altmış dört değildir onlar ya. Hı. Şimdi daha bırakamadı hepsini.
Şuralara şöyle yapsak. Ee, huni koysak. Huni. Hunimiz yok mu hiç be? Al huni. Onun haricinde oluk ver bana. Oluğum da mı yok? Al. Şimdi kırıyor. Sadece altmış dört tane yoktur ya. Yok, boşaltamıyor üstünü. Stack limitimiz neyimiz az geldi acaba? Böyle yapsak. Yok ya. Yok, bu bağlanmadı. Olmadı. Vay, on altı tane akorn sıkışmış içine, gördünüz mü? O yüzden indiremiyor. Hmm. Hmm. Seni bir kıralım. O zaman nasıl bir şey yapabiliriz buna? Hemen şunu ayarlayalım. Çok şükür hallettim bunu da. Şu pirinç ürünlerle bundan çıkış aldım. Ee, toplamda Allah sekiz tane toplamda e, bölmemiz var. Buradan da sekiz tane çıkacak şey var. Ee, işte twig, elma, şu green tea leaves, bir tane de acorn. Diğerlerde işte iki, iki tür odun var. İki tane odun. Bir ladin, biri kütük, meşe kütüğü. İki de sapling, ikisinin e, fidanı yani. Toplamda sekiz tane. dört dört drawer, drawer, drawer koydum buraya. Şuradan da çıkış aldım. Bunlarda filtre var. Şu bir gelsin koysun. Bakın şimdi göreceksiniz. Buradaki filtrede sadece bunlar. Hemen göstereyim. Bakın buradaki filtrede sadece bu dördü çıkacak. Buradaki filtrede ise ananı ver şunu. La ver. Heh. Buradaki filtrede ise sadece şu dördü var. Gördüğünüz gibi. Sadece bu dördünü buradan dışarı çıkartacak. Almayı şey yaptım, işaretledim. Bu da sadece bu dördünü, bakın şurası aşağı doğru bakıyor. Bakın gördünüz mü? Aşağı doğru attı şimdi. Bu kazandan da oluktan da buraya girdi. Şuradan da bakın kabul listesi, red listesi var. Biz bunu kabul listesi yaptık. Şu ee, demir farmında bu hemen alalım. Bu red listesi, yani bunları almayacak.
Atalım şunları. Bunlarla işimiz yok. Bu kadar da demir olmuş. Az. Az ama uzun soluklu olduğu için gayet iyi. Toplam iki yüz yirmi dört stack sanırım. iki yüz yirmi dört stack içinde tutabiliyor veya yirmi dört yirmi sekiz stack. Ne herhangi bir şey işte. Öyle, öyle bir şey olması lazım. yirmi sekiz stack'tir muhtemelen. yirmi sekiz stack sınırı var. Bunda da aynı şekilde yirmi sekiz stack sınır. Gördüğünüz gibi üstünde de sayıları yazıyor. bin dört yüz otuz iki tane meşe kütüğü, beş yüz yirmi üç tane de ladin. Şimdi bir hedefimiz daha bitti. Artık jetpack'e geçebiliriz. Jetpack'in de malzemelerini hemen hazırlayayım ben. Evet, son gerekli malzememizi de yapıyoruz. Hem bunu da otomasyonla göstermiş olayım. Ve bu kadardı. Şuradan alamadık. Ha, şurada sabit kaldı. Daha sonra şunu kırabiliriz. Dördüncüyü koyunca, e, şey oluyor, strese giriyor. Bunu sonra hallederiz. O çok önemli değil. Şimdi Steam Engine. Jetpack için kaç tane ihtiyacımız var? üç, üç, e, üç, üç dedim. üç, beş, beş. E, bunları kapatabileceğimiz bir şey vardı da. Dur. E, imalat. İmalat desem. Ha, ha. İmla, imlalatçı. Yuva parçacığı. Buradan bile çekmiyor bu ya. Anca şöyle geleceğiz de böyle yapacağız. Her neyse. Yok, az az oldu bu ya. Al şöyle yapabilirsen. Tamam. Yani sandık ver bana. O sandığı da şimdi şöyle koyalım. Şimdi üç demiştik. üç, beş, beş. Gerisi kapalı. Şöyle şunları kapatıyoruz. Şimdi ezberden yapmayı deneyeceğim. Umarım <laughs> yapabilirim. Ortaya Steam Engine şuraya olması lazım. Buraya andezit alaşım. İki yana şöyle. Şuralara pirinç levha. Buraya ne geliyordu lan? İşli mi geliyordu? Aa, yaptım, oldu. Bok oldu. Ne oldu? Yanlış yere vermişiz çıkışı. Tamam. Şimdi, şimdi olacak. Şimdi, şimdi olacak.
Şöyle buraya fan, buraya andezit alaşım. Şöyle ve şöyle. Hadi bakalım. Allah Allah. Zorluyorum şeyi, e, hafızamı. Tamam, şimdi buldum. Şimdi yapacağım. Bakın. Boş verin ya, bakalım. Gerek yok. Aa, şöyle lan. Ha. Şöyle Allah. Ha. Şöyle şöyle. Buralara fan. Buralar böyle. Buraya andezit alaşım. Ben de böyle yapacaktım zaten ya. Bir daha deneseydim. Ama denemedim. Hadi beklemeyelim <laughs> dedim. Ve karşınıza jetpack. Şimdi bu jetpack'e bunları al. Bu jetpack'e fuel yükleyelim. Fuel. Kömür yükleyelim. Oo, öyle değil. Böyle, ee, şimdi jetpack'i şöyle F'ye basıp sol elime alıyorum. C T R L'ye basıyorum. Kömürü elime alıp C T R L ve Q'ya basıyorum. Bu eli doldu gördüğünüz gibi. Daha da fazla fuel eklemeye gerek yok. Şimdi bunu giyelim. Ee, hop. Bir de buna su mu doldurmamız gerekiyor? Bir de su doldurmamız gerekiyor. Ver. Burada bizim sınırsız su kaynağımız olacaktı. Ay. Allah. Heh, bu doldu. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah. Ve uçuyoruz. Evet, maksimum bu kadar gidiyor ama niyeyse bunu sınırlamışlar.
Olsun, bu kadar bile bir başarı bence ya. Maksimum yirmi sekiz blok yukarı çıkabiliyor. Tabi bu yer şekline göre değişiyor. Mesela burası daha tepelik olduğu için. Mesela şurayı baz alalım. Şu kütüğü baz alalım. Bu kütük kaç? Ee, kütük yüz değil mi? yüzün üstüne yirmi sekiz ekleyeceğiz. yüz yirmi sekiz veya yüz yirmi dokuza kadar bizi çıkartacak şimdi bu. Evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz maksimum. Her chunk'ın belli şeyini hesaplıyor. Bu ağaçları da sayıyor bu arada. Güzel. Bu evi sayacak mısın peki? O evi de sayıyor. Çok güzel. Uçuyoruz. Daha ne olsun? Peki. Şu kadar zamanda ne kadar yedi? Hiçbir şey. Ee, çok yememiş. Güzel. Evet, bu görevimizi de yaptık. Böyle shift'e basılı tutunca da sabit kalıyor. Ağaç eğimini orada poz vermek istiyorum. Kontrolleri biraz zor. Zamanla alışacağım. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İstek ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Videoyu benim kanala abone olursanız çok teşekkürler. Söyledim hatırlamıyorum. Benim hafızam biraz sıkıntılı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.